Kendin Yaparsın YouTube kanalından herkese merhabalar. Köydeki evimizde, baba evinde gördüğünüz gibi sac ile alttaki plastik lambiri arasında bir boşluk var. Bu boşluğu nasıl doldurabiliriz bunu anlatacağım. Ve bu vesileyle poliüretan köpük nasıl kullanılır, nasıl uygulanır bundan bahsetmiş olacağız arkadaşlar. Poliüretan köpüğümüz bu. Bu şekilde basınçlı tüp içerisinde 600 gramlık bir ürün. Farklı gramajda olanlar da, farklı boyutta olanlar da var. Şimdi bunun kullanımına geçeceğim. Kullanmadan önce ilk yapmamız gereken tüpü iyice çalkalamak. Güzel bir şekilde yaklaşık 30 saniye kadar çalkalayın. Şimdi kapağını açıyorum. Burada bir pipet var. Pipeti çıkarıyorum ve kutumuza çevirerek bu şekilde takıyoruz. Kullanırken dikkat etmemiz gereken ilk husus, kutuyu bu şekilde baş aşağı tutarak kullanıyoruz. Ve bu şekilde mandalına basarak içindeki köpüğün dışarı çıkmasını sağlamış oluyoruz. Basınçlı bir kutudur zaten. Şimdi kullanım bölgemize geçelim. Öncelikle su püskürtüyoruz ve tozundan arındırmış oluyoruz ve daha iyi yapışmasını sağlamış oluyoruz. Ayrıca kürleşmeyi de hızlandırmış oluyor. Suyu püskürttükten sonra kutuyu dik tutarak uygulamaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poliüretan köpükler nerelerde kullanılır? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle ve en çok binaların yapımı sırasında pencere ve kapı kasalarının montajında kullanılıyor. Elektrik tesisatlarında kullanılıyor. Sıcak ve soğuk su borularının izolasyonunda kullanılıyor. Ve arkadaşlar her türlü geniş boşlukların doldurulmasında kullanılan pratik ve kullanışlı bir ürün. Yani hem yapışma hem izolasyon sağlıyor hem de dolgu malzemesi olarak kullanılıyor. Uygulamayı yaptıktan sonra kürleşmenin hızlı bir şekilde gerçekleşmesi için tekrar üzerine su püskürtüyorum ve iyice kurumasını bekliyoruz arkadaşlar. Kuruduktan sonra zaten bir miktar genleşme oluyor ve boşlukları tamamen kapatmış oluyor. Tamamen kuruduktan sonra bir maket bıçağı ile kolayca kesip düzleştirebiliyorsunuz. Şu şekilde bir kısmını keserek göstereyim.
Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde kesildi ve düzgün bir görüntü oluştu. Şimdi tamamını kesip son bir görüntü paylaşacağım sizlere. Evet arkadaşlar, şu kısmı da ilave edeyim. Poliüretan köpükleri kullanırken cildinize ve elbisenize temas etmesinden veya başka nesnelere temas etmesinden kaçınmanız lazım. Teması halinde köpük temizleyici spreyler var. Bunlarla temizleyebiliyorsunuz. Bunu da eklemiş olayım. Sonuç gerçekten şahane. Gördüğünüz gibi en ufak bir boşluk kalmadan tamamen sac ile lambri arasındaki boşluğu kapatmış olduk. Yani hem dolgu hem yapışma hem de izolasyon özelliğinden faydalanarak işlemimizi tamamladık arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.